Tövbe estağfurullah. Allah'ını seversen bu nasıl bebek?
Allah Allah. Ben bunu görsem korkarım ya. Böyle bebek mi olur? Tövbe tövbe.
Lan lan kendi aranda konuşma lan! Konuşma bebek istiyorum.
Beyaz gül, kırmızı gül.
Vay sizinki de iyi taktikmiş ha.
Ne taktiği lan, hiçbir şey anlamadık ki.
Ya bebek arkasını döndüğünde duracaksınız işte ya.
He anladık tamam olay. Döndüğünde duracaksın ya.
Şarkı söylerken hareket döndüğünde.
Aynen, aynen.
Evet hadi bakalım.
Beyaz gül, kırmızı gül.
Ne yaptınız, hareket ettiniz mi?